Evet arkadaşlar, bugün size evde lahmacun yapımını tarif edeceğim. Ee, üç buçuk bardak un, bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı toz maya ile e, ılık su ile ele yapışmayacak bir hamur yoğuruyoruz ilk önce. Hamurumuzu yapmakla işe başlıyoruz. Hamurumuzu iyice pürüzsüz olana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice pürüzsüz olana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Üzerini streçleyip dinlenmeye bırakacağız. Bu arada lahmacunumuzun iç harcını hazırlayalım. Burada on on iki adet lahmacun hazırlayabilmek için malzemelerimiz var. beş yüz gram kıymamız var. Bir tatlı kaşığı karabiberimiz, bir tatlı kaşığı biber salçası, domates salçası ve tuzumuz var. Bu benim olmazsa olmazım. iki yemek kaşığı lahmacun harcına koyduğum nar ekşim. Burada maydanozumuz, sarımsağımız, domates, soğanımız, yeşil biberimiz ve kırmızı biberimiz var. Bunları isterseniz robottan geçirebilirsiniz. İsterseniz elinizde ince ince kıyabilirsiniz. Bu tamamen kendi arzunuza kalmış bir şey. Ayrıca bir bardaktan iki parmak kadar eksik zeytin, zeytinyağımız, bir çay bardağından eksik suyumuz var. Bütün masada gördüğünüz malzemeleri birbirine güzelce harmanlayıp daha sonra devamını anlatacağım. Bütün malzemeleri hazırladım, karıştırdım birbirine. Şimdi güzelce harmanlıyorum. Ee, ben yarım çay bardağından biraz fazla su demiştim ama sebzelerim suyunu saldığı için suya çok da gerek kalmadı. Şimdi kıymasını da karıştırıyoruz. Bu arada hamurumuz da burada mayalandı, dinlendi, güzelce kabardı. Gördüğünüz gibi güzelce harmanlıyoruz. Bundan sonra geriye kalan işlemimiz hamurumuzu beze yapıp lahmacunlarımızı açıp işleyip fırınlamak. İsterseniz tavada pişirebilirsiniz. İsterseniz e, fırında pişirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şu korona günlerinde dışarıya çıkamadığımız, dışarıdan yemek sipariş edemediğimiz için evde kendi lezzetlerimizi kendimiz hazırlıyoruz. Bu arada az önce nar ekşisi söylemiştim. Nar ekşisi Hatay yöresinde çok bilinir, lahmacunlara katılır. Bunun dışında pek bir yerde katıldığını duymadım. Ama Hatay'ın lahmacunları çok meşhurdur, çok lezzetlidir. Sanıyorum sırrı nar ekşisinde.
Arkadaşlar fırınımız en yüksek derecede olacak ısısı. Çok da çabuk pişiyor. Yaklaşık iki üç dakikada. Onun için kontrol etmeyi unutmayalım. Üzerine yağlı kağıt koyalım. Hemen yanmasın. Kontrollü bir şekilde pişirirseniz hazır aldığınız lahmacundan bir farkı olmayacaktır. Harcımızdan bolca koyuyoruz. Lahmacunumuz pişmeye hazır. Evet, fırından alıyoruz lahmacunumuzu. Evet arkadaşlar, lahmacunumuz servise hazır. Ee, kusura bakmayın, çok fazla sayıda çekemedim. Çünkü pişirdiklerim hemen gitti.